Sana büyük bir sır söyleyeceğim. Zaman sensin. Zaman kadındır. Gönlü çelinsin ister zaman. Oturulsun ister eteklerinin dibinde. Sökülmeye hazır bir giysi gibidir zaman. Upuzun bir saç gibi taralı. Sanki solukla buğulandırılıp silinen bir ayna. Zaman sensin. Tan sökerken uyuyan ve ben yanı başında ayakta.
Bir bıçağa benziyorsun sen. Sanki gırtlağıma saplanan. Ah dile getiremediğim, geçmek bilmez bu zaman azabı. Pıhtılaşmış bir kan gibi mavi damarlarda duran ve artık dolaşamayan. Ne beter bir şey bu. Gelmez doyumsuz arzu seyrederken seni odada. Daha beter bir şey yok sana susamaktan.
Ama biliyorum bu büyüyü bozmamak gerek. Daha beter çünkü seni içimde bir yabancı gibi hissetmek, sana erişememek. Düşüncelerim başıboş, yüreğim başka yüzyıllarda çoktandır. Ah Tanrım, sözcükler ne kadar yüklü böyle. İşin aslı da bu. Aşkım hazzın ötesine taşınmış. Dokunmakla da erişilmez bugün ona. Vuruyorsun bir saat gibi şakaklarımda. Duraksayarak gelir ve tenime dokunur ayak seslerin. Boğulmuyorsam eğer, bil ki nefesindendir.
Sana büyük bir sır söyleyeceğim. Her söz dilenci bir kadına benziyor. Dudaklarımın arasında acınacak bir yoksulluktur ellerin içi. Bakışında kararan bir şeydir. İşte bundandır sık sık seni seviyorum deyişim. Takamayışımdandır yeterince parlak. Kristal bir cümleyi boynuna. Şu sıradan gözlerimi hor görme. Bir basit sudur o. Ateşin içindeki tatsız bir gürültü çıkaran.
Sana büyük bir sır söyleyeceğim. Bilemiyorum sana benzeyen zamanlardan söz açmayı. Bilemiyorum senden dem vurmayı. Öykünüyorum yalnızca. Hani bir tren garında o uzunca el sallayanlara, trenler çekip gittikten sonra akan gözyaşlarının ağırlığından bilekleri çaresiz kalanlara.
Sana büyük bir sır söyleyeceğim. Korkuyorum senden. Korkuyorum akşamüstleri seni pencereye yönelten şeylerden, jestlerden korkuyorum, söylenilmedik şeylerden, çabuk geçemeyen zamandan, yavaş geçen zamandan, senden korkuyorum. Ölmek daha kolaydır sevmekten. Ölmek daha kolaydır sevmekten. Ben de bu yüzden yaşamak için yırtınıyorum sevgilim.